Evet, herkese selamlar. Bu videoda F on sekizde countermeasure sistemlerinin kullanımından bahsedeceğim. Countermeasure sistemleri F on sekizde A L kırk yedi dispenser ile sağlanıyor. Bu şu anda bende açık konumdaydı. Startup'ta normalde kapalı oluyor. Bunu on konumuna getirirsek dispenser'ın kendi programlarıyla atış yapabiliriz. Bypass'a getirirsek de manuel kendimiz istediğimiz gibi atış yapabiliriz. Bunu ilk başta programları göstermek için açık konumuna getiriyorum. Sonrasında Electronic Warfare sayfasını açıyorum. Burada A L kırk yedi şu an dispenser'ımız standby'da. Bunu seçtiğimizde bizim hemen arayüzümüz değişiyor. Chaff sayımızı, flare sayımızı gösteriyor. Ve şu an hala standby modunda. Yani şu anda dispense yapmıyor. Biz eğer moda basarsak şu anda manuel bir moduna geçti. Bu programda ne olduğunu görmek için ARM konumuna geliyoruz. ARM seçeneğine ve buradan inceleyebiliriz. Şu anki program Countermeasure Dispenser System Program bir. Bir chaff, bir flare bırakılacak. Bu işlem birer saniye aralıklarla on kere tekrarlanacak. Chaff, flare, repeat ve interval. Biz bunu düzenleyebiliriz ama ilk başta düzenlemeden atışı göstereyim. Burada dispense tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi onar tane bırakacak. Saniyede bir tane. Hem chaff hem flare bıraktı ve elliye yirmi şu an onar taneyi bıraktı. Burada arm konumuna geliyoruz. Programları custom düzenlemek için yapmamız gereken şey, burada chaff flare seçenekleri var. Burada da düzenleyebilmek için mesela chaff'ı seçtim. Buradaki yukarı ok tuşuyla arttırıyorum. üç chaff bıraksın, dört chaff bıraksın, beş chaff bıraksın şeklinde veya hiç chaff bırakmasın, hepsini bıraksın tarzında düzenleme yapabilirsiniz. Ben mesela iki chaff bıraksın, hiç flare bırakmasın. Bu işlemi üç kere tekrar etsin ve sıfır elli saniye, yani yarım saniye aralıkla yapsın. Bu düzenlemeleri yaptıktan sonra alttan save diyoruz, kaydediyoruz ve sonrasında return diyoruz. Şu anda tekrar hazır. Dispense tuşuna bastığımda ayarladığım şekilde üç kere chaff bıraktı yarım saniye aralıklarla ve şu an kırk dört chaff'ım kalmış oldu. Programlar bu şekilde. İstediğiniz gibi ayarlama yapabilirsiniz. Ama ben genelde bunu manuelde kullanıyorum. Yani bypass modunda. Bypass'a getirdiğimde e, burada A L kırk yedi çarpı oluyor. Üstüne çizgi geliyor. Şu anda benim kontrolümde. Ve bu sırada da kontrol için buradan Dispense Switch Aft ve Forward'ı kullanacağız.
Artık bunu joystick'inizde nereye atadıysanız o şekilde kullanacağız. Ben burada e, flare ve chaff sayımı görmek için S A page'i açabilirim. Electronic Warfare'de görünmeyecek çünkü artık. Şu an kırk dört chaff, yirmi flare'ım kaldı. Ben buradan flare dispense'e bastığımda flare atacak. Chaff'a bastığımda da gördüğünüz gibi chaff bırakacak. Ve burada da sayı güncellenecek her bastığımda. Gördüğünüz gibi. Ve burada da A C M Jettison. Olası bir yangın durumunda chaff ve flare'ları direkt tamamını hızlı bir şekilde atıyor. Tabii ki bunların hepsini yapmak için master'ımızın açık konumda olması lazım. Buradan A C M Jettison'a basarsam direkt bütün flare'larımı bırakacak. Dispenser sistemi de bu kadardı. Dispenser sistemiyle uçağınızı gelen füzelere karşı, Fox iki füzelere karşı flare'la, Fox bir ve Fox üç füzelere karşı da chaff'la koruyabilirsiniz. Bypass modunda kullanmayı tercih ediyorum ben. Herkese de bypass modunu öneriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.